Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde seyrediyorsanız Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bu sefer alkışlar sizlere geliyor. Gelsin alkışlar. Evet, neden alkışlar sizlere geldi? Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ederim hepinize. Vermiş olduğunuz destekler, videomu beğenmeniz, kendi storylerinize paylaşmanız, bana bu anlamda DM'ler atmanız çok çok hoşuma gidiyor. Beraber büyüyeceğimiz bir kanal. Ben bunu 2,5 ay önce başlarken bu kanala bu kadar hızlı büyüyebileceğini tahmin etmemiştim. O yüzden bundan dolayı ziyadesiyle mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomu ilk defa şu an izleyenler varsa ben bu kanalda tarot üzerine, astroloji üzerine, pozitif enerji üzerine, kimi zaman ekmek yaptım, kimi zaman burç yorumladım. Hep her hafta bu içeriği beraber değiştiriyoruz. Siz ne arzu ederseniz ben size göre içeriğimi yönlendiriyorum. O yüzden öncelikle videomu beğenmeyi, abone olmayı ve herhangi bir sorunuz varsa Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşmayı unutmayın. Evet, bugün farklı bir konsept üzerinden devam edeceğiz. Bir ritüel yapacağız. Mesaj atmasını istediğiniz herhangi birisinin size nasıl mesaj atacağıyla alakalı bir ritüel yapacağız. Bununla alakalı da öğreteceğim bu şeyde kimden mesaj gelmesini istiyorsanız o size mesajı atmış olacak. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü istemeden, arzu etmeden birisini kırabiliriz. Birisi sizi kırabilir, ayrılmak zorunda kalabilirsiniz, severek ayrılmak zorunda kalabilirsiniz ya da aldatılmış olabilirsiniz, hırsınıza yenik düşmüş olabilirsiniz, onun aramasını istiyor olabilirsiniz. Bilemiyorum ama eğer ki kimin mesaj atmasını istiyorsanız bu ritüeli yaptığınızda 2 hafta içerisinde maksimum 2 hafta içerisinde net bir şekilde o kişi size mesaj atacak. Bunun nasıl net konuşabiliyorum? Çünkü bu benim daha önce kendimde yapmış olduğum bir ritüeldi. Baktım ki Instagram üzerinden bununla ilgili ki bunu yaptığımı bilen arkadaşlarım da keza öyle. İsteyenler oldu. Ben de böyle bir deneyim paylaşmak istedim sizlerle. Evet, ritüelimize başlamadan önce aslında küçük bir önerim var. Size rahatsızlık veren, size huzursuzluk veren herhangi birisinin bu ritüeli yapmanızın taraftarı değilim. Sırf egonuzu tatmin etmek için, sırf mutlu olmak için istiyorsanız yapın. Ama sizi sırf dönsün ve tekrar beraber olmak istediğiniz kişinin sizi mutsuz ettiğini bile bile yapmanızı çok çok tasvip etmiyorum açıkçası. Başlamadan önce şöyle söyleyeyim sizlere. Seçeceğiniz kağıdın ne olduğunu pek bir önemi yok. Çizgili, çizgisiz, büyük, küçük hiç fark etmez. Öncelikle ben kişinin aramasını ya da yazmasını istiyorsam, ben yazmasını istiyorum. Yazması üzerine SMS olarak WhatsApp üzerinden ya da nereden yazmasını istersem onu hayal ederek bir büyük büyük bir kağıt üzerine öncelikle kendi isminizi, ben yazıyorum kendi ismimi.
Evet. 4 defa kendi ismimi yazdım. Boşluk bırakarak. 4 defa da diyelim ki sevgilimin adı Ahmet. 4 defa da Ahmet yazdım. Bu ritüel tutuyor. Kimisinde 2 gün sonra tutuyor. Kimisinde 3 gün sonra tutuyor. Bilemem ama bu ritüel kesin ve net bir şekilde kimin aramasını isterseniz muhakkakiyetle arayacak. Evet, ben Mert yazdım. Boşluk bırakıp Ahmet yazdım. Boşluk bırakıp beni, özür dilerim ben aramasını istemiyordum. Bana yaz. Yine aynı şekilde boşluk bırakarak 4 defa bana yaz yazıyorum. Bana yaz, bana yaz. Daha sonra en alta uzun bir şerit. Ne istiyorsanız bana yaz, bana dön, bana mesaj at, bana ulaş. Evet, ince şerit halinde şu en alta istediğiniz bana yaz, bana ulaş, bana inan. Bu arada yeşil giydim ve biraz altında da kırmızı var. Yeşil ve kırmızı bu ritüeli yaptığınız süre zarfı içerisindeki önemli renkler. Enerjinize göre bu. Önemli olan buna inanmanız. Bakın, önemli olan bu ritüele inanmanız. İnandığınız an bunun olacağını göreceksiniz. Denenmiş bir şeydir bu. Ve üzerinizde yeşil olması, kırmızı olması önemli renkler. Kırmızı tonları çok daha önemli. Özellikle aşk konusundaysa ki yazdırmasını istediğiniz kişi. Kırmızı giymeniz çok çok önemli. Ondan sonra uzun şeritler halinde bana yaz, bana ulaş dedik ve bunu yaptığınız saatin de akşam olması gerekiyor. Daha boş bir beyinle ve kişinin uyuma saatine yakın, ona enerji gönderebileceğiniz, onun sizi rüyanızda görmesini sağlayabileceğiniz bir ritüel aslında bu. Daha sonrasında en aşağısına mı? <laughs> Türkçem o kadar da kötü değil halbuki. Bir sonraki aşağıya da size neden ulaşmasını istediğini soracaksınız. Neden size ulaşsın? Bana dön. Bana ettiğin hakaretlerin için özür dile. Ne için dönmesini isterseniz bunu yazın. Dön ego moksha, ego moksha gibi. Daha sonrasında bunu yazıyorsunuz. En altına İsim Mert Cücü, imzanızı atıyorsunuz. Bu sayfayı oluştururken tekrar ediyorum. Mert, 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 Mert. 4 defa ismimi yazdım. Biraz boşluk bıraktım. Ahmet, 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 Ahmet yazdım. Biraz boşluk bıraktım. Bana yaz, bana yaz, bana yaz, bana yaz yazdım. Dörder defa. En altı uzun bir şerit halinde. Bana yaz, bana dön, bana mesaj at, bana ulaş gibi boşluk bırakmadan şeritler halinde yazdım. Bir alta da neden size dönmesini istediğinizi yazıyorsunuz. Bana dön, benden özür dile, af dile, egomu okşa, işte ne bileyim ettiğin hakaretler için af dile gibi birçok şey yazıyorsunuz. En altına da isim, soyisim yazıyorsunuz ve imzanızı atıyorsunuz bu ritüelde. Daha sonrasında ikiye katlıyorsunuz. Tekrardan bana mesaj at diyorsunuz ve daha sonrasında tekrar katladığımızda şöyle küçük bir kağıt elde ediyoruz. Bu küçük kağıdın en iç kısmına da bana mesaj at diyoruz tekrardan. Ve bunu şöyle büyü yapıyor gibi şöyle bir rulo haline getiriyoruz bunu. Ve daha sonrasında bunu kırmızı bir iple bağlıyoruz. Benim kırmızı bir ipim vardı, getirdim ama nerede? Bulamıyorum şu an. Neyse. Kırmızı bir iple bunu bağlıyoruz. Bu arada Ahmet diye birisi de yok. <laughs> Tanımadığım bir Ahmet bana mesaj atar şimdi. O yüzden bağlamayacağım. Kırmızı bir iple bunu bağlıyoruz ve bunu 14 gün boyunca nereye giderseniz gidin, çantanızda, cebinizde, cüzdanınızda, sütyeninizde, nerede taşımak isterseniz taşırsınız. Muhakkak ki bunu üstünüze taşıyorsunuz ve enerjinizi her sabah buna yönlendiriyorsunuz. Bana dön, bana mesaj at, bana dön, bana mesaj at. Yaptırmak istediğiniz her neyse ona bunu enerjinizi gönderiyorsunuz. Özellikle bunu yapma saatinizin gece olması önemli. Tekrar ediyorum bunu. Üzerinizde yeşil, kırmızı sizi, enerjinizi getirebilecek bir renk olması gerekiyor. Bunu dikkat etmeniz lazım ve buna inanmanız gerekiyor. Ben inandım, ben bunu yaptım. İstediğim kişiye mesaj da attırdım. İstediğim kişiyi bana döndürdüm de. Bunu sadece kendim yapmadım. Bunu arkadaşlarıma da yaptım. Bunu anneme, abime, ablama, ona buna da yaptım. Ve kime yaptıysam ama 2 gün içinde, ama 12 gün içerisinde muhakkak ki bu ritüel tutuyor arkadaşlar. O yüzden muhakkak ki bunu inanarak yapmanızı tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Eğer ki ritüel videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, başka ne vardı? Abone olduktan sonra zile de açın, zile de basın ki paylaştığım videoları görmüş olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.